Ali Edizer çok ciddi bir görevde ve meslek hayatına baktığımızda, bütün kariyerine baktığımızda cemaatin kendisine sağladığı olanaklardan fazlasıyla yararlanmış ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde inanılmaz bir kariyer yapmış ve gazeteci Saygı Öztürk bunu bugünkü köşe yazısında da anlattı. Biz de az önce röportaj yaptık kendisiyle. Çok ilginç noktalar var. Hatta engelli bir profesöre uyguladığı şiddet de var. Şimdi Saygı Öztürk'le yaptığımız o röportajı getireceğiz ekrana. Yazdığınız yazıda da önemli ayrıntılar var. İzleyicilerimiz için o yazıyla ilgili soruyla başlamak istiyorum. Ali Edizer'in yükselişini yazmışsınız yazınızda. Ayrıntıları sizden dinleyelim.
Şimdi tabii ben Ali Edizer'i tanımam. Menzil Tarikatı ile ilgili de ben gazeteci olarak geçen yıl Menzil Tarikatı'nın hem Menzil Köyü'ne gittim hem de bunlardan ayrı olan, onlardan ayrılan bir grubun oluşturduğu Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Buhara Köyü var. Oradaki yapılanmasını gittim, yerinde gördüm. Belki bugüne kadar basınla, belki demeyelim gerçekten basınla bugüne kadar hiç konuşmayan iki şeyhle de ayrı ayrı konuşmalar, röportajlar yaptım. İlk kez basınla bunların konuştuklar. İlk kez böyle bütün sorularınıza ne soruyorsanız her konuda cevap verdiler. Kendilerini şehri, müritlerini nasıl böyle uçurduklarını anlattılar. Çok ilgi tabii çeken konuşmalardı, benim açımdan da ilginçti. Şimdi bakıyoruz tabii menzil şeyhi deyince menzilcilerle ilgili ilk akla gelen bakanlık hep Sağlık Bakanlığı oluyordu. Neden? Menzil isimli benim bir kitabım var. Bu sözünü ettiğimiz kitapta menzili anlatıyorum ve menzil şeyhlerinin yaptığı açıklamalara dayanarak Sağlık Bakanlığı'nda, diğer bakanlıklarda bunların örgütlenmesini de kendi ağızlarından anlatıyoruz. Mesela Sağlık Bakanı, o dönemin Sağlık Bakanı Recep Akdağ için diyorlar ki Recep Akdağ bizim çocuğumuz. Zaten buraya gelir giderdi. Üniversite yıllarından beri her zaman gelip giden birisi. İşte Taner Yıldız zaten bizim burasının elemanıdır diyor. Sürekli zaten gelir gider. Bizim diyor yani menzilci arkadaşlarımızdan birisidir. Bakıyorsunuz ya siyasette ne kadar önemli yerdesiniz dediğiniz zaman mesela diyor ki 10 tane bakanın aynı anda menzile geldikleri günler olur diyor. Hakikaten bakıyoruz ki mesela menzilin köyünde de yine aynı şekilde Buhara köyünde de gittiğiniz zaman helikopter pistleri var mesela. Ya helikopter pisti bir köyde ne gezer diye merak ediyorsunuz. Hatta hocam dedim, kim geliyor dedim bu helikopterle.
Aklına gelen dedi kim varsa dedi önemli büyük isimlerden hepsi de gelir dedi. O zaman kendilerine ya böyle büyük bir güç veriyorlar ya da gerçekten bunların böyle bir gücü var. Tabii bunu ben bilemem ama araştırmaya değer bir konu olduğunu ifade etmek isterim. Şimdi bu olayla da ilgili tabii basına intikal eden bir konu oldu. Bu öncelikle sosyal medyada GATA'nın işte eski adıyla GATA olarak bildiğimiz hastanede başhekim yardımcısı olarak görev yapan Ali Edizer'le ilgili bunun bir işte sosyal medyada paylaşılan, özellikle de önceki başbakanlarımızdan Mesut Yılmaz'la ilgili çok ağır ifadeler kullanan bir isim. Diğer tarafları hadi geçelim ama şu anda hasta yatağında olan, kısa bir süre önce oğlunu kaybetmiş, ciddi sağlık sorunları bulunan bir kişiyle ilgili onun adeta ölümünü bekleyen bir tweet atması veya bunlarla ilgili açıklamalar yapması gerçekten bırakın bir doktoru, bir insana bile yakışmayacak tutumdur.
Evet. Evet.
O nedenle bununla ilgili araştırmak tabii ki ister istemez ya bu nedir, bu cesareti nereden alıyor diye bakıyorsunuz.
Evet.
Bakıyoruz ki cesareti aldığı yer belli. Çünkü bu kişi 1999 yılında Kayseri'de Menzil Tarikatı'nın oradaki şeyhin bir yerde sorumlusu veya Kayseri'deki yetkilisi konumunda. Yine sağlık müdür yardımcısı. Bakıyorsunuz aynı kişi Recep Akdağ göreve geldiği zaman birdenbire geliyor, Tedavi Kurumları Genel Müdür Yardımcılığına atanıyor. Bu kadar önemli genel müdürlüğe birdenbire böyle bir kişinin gelmesi, bütün kademeleri atlayarak böyle bir noktaya gelmesi her şeyden önce şaşırtıcı olan bir durum. Ama görüyoruz ki işin içine şeyhler, tarikatlar, işte cemaatler girdiği zaman hiçbir kural, kaide dinlemeden bu işlerin yapıldığına tanık oluyoruz. Ve bu kişinin yükselişi orada da devam ediyor. Bakıyoruz şeyhin, Menzil Şeyh'inin damadı olan kişi Sağlık Bakanlığı'nda çok önemli bir göreve geliyor. Sağlığın yeniden dönüşümü nedeniyle Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü içerisinde Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürü yapılıyor. Peki Ali Edizer ne oluyor? Sağlık Bakanlığı'ndaki o önemli görevde o da yükseliyor. O da bu kez yine aynı Sağlık SGK'ya o da geçiş yapıyor. Yine önemli görevlere tabii ki bunlar. Arkasından bu kişinin oradaki görevinden ayrılması ve Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu, bakın Türkiye'deki bütün hastanelerin başına yine Menzil Şeyh'inin damadı getiriliyor. Hasan Çağın. Peki bu arkadaş ne oluyor? Ali Edizer. Bakıyorsunuz Ali Edizer de aynı yere geliyor. Ali Edizer'in diyelim ki normal kendi branşında, kendi yerinde kalmış olsa maaşı örnek veriyorum 3 ise bu kez aldığı yer maaşının 4 katı maaş aldığı bir yerlere geçiyorlar. Yani inanılmaz böyle bir maddi yönden de bir yükselişlerine tanık oluyoruz.
Evet.
Aradan yine belli bir süre geçiyor. Hasan Çağın Daha sonraki bir süreçte aynı kişiyi bakıyorsun yine Kayseri'deki bütün hastanelerin, kamu hastanelerin genel sekreterlik görevini gönderiliyor.
Evet.
Yani oradaki en yetkili kişisi oluyor. Fakat dönemin başbakanı bir iki bakanın, birkaç bakanın ısrarına rağmen bu kişiyi orada göreve başlatmıyor.
Evet.
Ve bu da Ankara'daki başka bir görev, onkoloji hastanesine geliyor.
Evet.
O süreçte yine danışmanlık görevini yapıyor. Daha sonraki süreçte dönemin Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Nihat Tosun'un danışmanlık görevini yapıyor.
Hı hı.
Yani Nihat Tosun ne danışacak? Neden danışacak bir şey yok.
Evet.
Nihat Tosun da zaten kendisi de menzilci. Bunu da hiçbir zaman inkar etmiyor. Menzil kitabımda kendisiyle zaten bu konuyla ilgili röportaj yaptığımda da bunu asla gizlemiyor.
Evet.
Yani menzile üniversite yıllarından beri Recep Bey'le beraber gittiğini de gizleyen bir isim değil.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani böyle gizli saklı değil.
Evet.
Bakıyoruz
Evet.
bir süreçten sonra Sağlık Bakanlığı'na yeniden aynı eski bakan Recep Akdağ geliyor. Recep Akdağ göreve gelir gelmez yaptığı ilk işlerden birisi bu sözünü ettiğimiz kişiyi Ali Edizer'i özel kalem müdürlüğü yapmak oluyor. Yani geliyor, bakın bakanlıkta özel kalem müdürü demek bakanın her şeyini bilen, tayinlerde, terfilerde bakan adına yazı yazan, bakan adına talimatlar veren kişi konumunda.
Evet. Hı hı.
Şimdi böyle bu kadar birden önemli görevlere getirilmesi her şeyden önce bir tarikat bağını da her şeyden önce ortaya koyuyor.
Evet.
Dahası daha ilginç olayları işte Twitter'larda sarıldığı, birlikte böyle pozlar verdiği kişiye bakıyorsun. Bu kim? Bu da şeyhin torununun damadı.
Evet.
Bakıyoruz aynı kişiyle beraber en son görev yerleri neresi?
Evet.
Onkoloji Hastanesi. Onkoloji Hastanesi'nden sonra işte GATA'nın el değiştirip Sağlık Bakanlığı'na bağlanması <coughs> sürecinde de aynı kişiyi bu kez şeye getiriyorlar.
Evet.
GATA Hastanesi'ne yine başhekim yardımcısı olarak getiriyorlar.
Evet.
Orada da garip bir durum var her şeyden önce. Yarınki Sözcü gazetesinde de o bölümü yazdım. <coughs> GATA'ya geldiği zaman GATA'ya gelmeden yaklaşık 6 ay önce eşi GATA'da mamografi bölümüne geliyor. İşte bayan doktor olmadığı için şeyle ilgili yapılacak diğer işlemler erkek doktor tarafından ister istemez yapılıyor.
Evet.
Tabii ki hanımın bir yerde rızası alınıyor ister istemez. <coughs> Bu arada şöyle bir gelişme oluyor. Aradan 6 ay geçiyor. Bu kişi bugün GATA'ya geliyor ve GATA Hastanesi'nde bu kişiyle sözünü ettiğimiz doktorla görüşmek istiyor. Doktoru hastanede başhekimin odasına çağrılıyor ve sözünü ettiğimiz doktor, radyasyon bölümündeki profesör doktor, aynı zamanda kendisi engelli, tekerlekli sandalyeyle yaşayan birisi. Onun üzerine saldırıyor. Sen eşimi nasıl muayene edersiniz şeklinde.
Ona şiddet mi uyguluyor acaba?
Ona evet şiddet uyguluyor. Ağır hakaretler, ağır küfürler ve üzerine saldırıyor ve orada tabii ki başhekim, başhekim yardımcısının engellemeleriyle bir yerde kurtuluyor.
Evet. Hı hı.
Ve <coughs> sonraki süreçte olay Sağlık Bakanlığı'na intikal ettiriliyor.
Evet.
Müfettişler geliyor. Müfettişler bu kişi hakkında yaptığının yanlışlığı ile ilgili disiplin cezası uygulanıyor.
Evet.
Bu kişi de doktor, sözünü ettiğimiz profesör, kendisine ağır hakaretlerde, küfürlerde bulunan kişi hakkında da suç duyurusunda bulunuyor.
Evet.
Şu anda hatta işin garibi <clears throat> dün de Ankara Adliyesi'nde bunların duruşması vardı.
Buna rağmen korunuyor ama değil mi?
Böyle bir tesadüf bir gündü. Bugün ben o sözünü ettiğimiz doktorla konuştum. Olayı kendisinden de dinledim. Çok ayrıntılı bir biçimde. Engelli dediğimiz gibi. Ama bakın neler olmuş. Bir başhekim yardımcısının korkusu ve başhekim yardımcısının tehditleri karşısında devlet bu kişiyi, yani o sözünü ettiğimiz doktoru bu doktordan korumak için ona koruma polisi tahsis etmiş. Böyle bir Türkiye böyle bir düzende ne yazık ki.
Evet.
<coughs> Çok özür dilerim.
Evet. Evet.
Böyle bir düzende. Şimdi menzilin tabii ki önemli bir gücü var.
Evet. Evet.
Ben bunu gittiğim zaman Menzil köyünde de orada da gördüm.
Anladım. Hı hı.
Tabii bir de şunu görüyoruz gittiğiniz zaman
Çok kısaca son cümlelerinizi alayım Saygı Bey. Çok az vaktimiz kaldı.
birçok olayda yani vatandaşların bir yerde şeyhleri uçurduklarına tanık oluyorsunuz ve her şeyin artık ticarete dönüştüğünü orada da gittiğiniz zaman tanık oluyorsunuz. Onu da son söz olarak ekleyebilirim.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olunuz.